Merhaba arkadaşlar. dört yüz beşinci gündeyiz. dört yüz beşinci günde inşaatçı kulübeleri yükseltmeleri bitti tamamen. Ee, şarjları yapmıyoruz. Normal bütün inşaatçı kulübelerini bitirdik. Ee, hepsinde şarjı e, en sona bırakıyoruz. Çünkü şarj güncelleme gelince yeniden e, gene sıfırlanıyor. O yüzden şarjları bırakıyoruz. Ee, inşaatçı kulübelerini gördüğünüz gibi bitirdik. E, boşa çıkanı ne yaptık? Boşa çıkanı artık e, gizli Tesla'larda yetmediği için, yani fazladan adamımız olduğu için kasırga tuzağına verdik. Artık kasırga tuzağı, e, giga bomba ve kahraman salonuna, giga bombaya henüz başlamadım. Kahraman salonundan da ne seçtik? Ee, sürekli çalışmak üzere artık büyük koruyucuya bir tane verdik. O artık sürekli kahramanlardan birine çalışacak. Muhtemelen büyük koruyucuyu sonuna gelene kadar çalıştırıp sonra diğerlerine verebiliriz. Ee, bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yani benim şu anki e, planım öyle. Ee, gördüğünüz gibi burada e, gizli Tesla'ya hepsi çalışıyor. Gizli artık son seviyeye ulaşanlar oldukça e, ne yapacağız? E, birini büyük koruyucuya, e, diğerini de kasırgaya e, ve fazla da olursa artık hedefimiz giga bomba olarak devam edecek. Tabi onun dışında burada şunların ikisi de var. Çünkü aşağıdan yukarı doğru gidiyoruz. Boşa çıktıkça artık e, gizli Tesla'dan bunlara vereceğiz arkadaşlar. Böyle yukarı doğru çıkacağız. Yükseltmelerimiz devam ediyor. E, burada şu anda iksirim bittiği için e, bir günlük atıcıya verdim ama o atıcı bittikten sonra tekrar madenciye e, tekrar yükseltmelere devam edeceğiz. Çünkü burada gördüğünüz gibi yarın e, on sekiz tane savaşım olacak. Burada bunları tutuyorum. Mesela şuradan e, Klan Kalesi pastasını aldığımda artık e, hızlı bir şekilde Klan Kalesi'ni fullleyip fullleyip o şekilde savaşlarımı yapabileceğim arkadaşlar. E, parlak cevheri fulllediğim zaman bunu yeşil taşa çeviriyorum. beş yeşil taş alıyorum ama e, ışıltılı cevheri normal alacağım. E, çünkü burada bakalım, e, kırk beş binmiş. Bunu elli bin yaptığımda e, parlak cevheri yeşil taşa çevireceğim. Ama bunları normal kullanacağım. Bunlardan ne kaldı? Burada gördüğünüz gibi şu anki hedefim hayat taşı. Hayat taşından sonra zaten e, büyük koruyucununki bitiyor. Neye başlayacağız? Şampiyona başlayacağız artık. Onu bitince. Buradaki amaçlarımız da bu. Ee, buradan bakalım başka. Evet, burada hayvan hayvanlara bakalım. Hayvanlarda yükseltmemiz devam ediyor. Şu an dokuzuncu seviyeye, bu on beşe kadar devam edecek arkadaşlar. on beşten sonra artık bunlara başlayacağız. Ee, tabii kitap alırsak da son yükseltmeye vereceğiz arkadaşlar. <clears throat> Ee, bu asıl köyde anlatılacaklar bunlar. Yarın e, on sekiz savaş yapacağım için bunlar dolacak. E, ve yarına bakalım. Yarına iki tane boşa çıkacak olan var arkadaşlar. Sonra yükseltmelerimiz devam edecek. Böyle e, buradan başka anlatılacak var mı? E, şu an buradaki şeyleri en sona bırakıyorum. Buradan e, takaslardan başka yeni ne alabiliriz diye. E, muhtemelen e, bir kitap veya bir savaşçı kitabı alabilirsem savaşçı kitabı, alamazsam bir tane kahraman alma planımız var. Şeylere de bakınca burada gördüğünüz gibi e, on beş saat sonra dolunca gene saat kulesini alacağım. Gene araştırma ve gene hayvan çıkarsa hayvanı alacağız. Hedefimiz bunlar arkadaşlar burada. İnşaatçı üstüne geldiğimizde ise burada da gene ikişer ikişer yükseltmeler devam ediyor. Ee, ve e, silahlardan artık hangisini isterseniz yükseltirsiniz. Buradan da e, kaya hava indirme balonunun yükseltmeleri devam ediyor. on sekiz, e, on sekize çıkacak. Bunların hepsi yirmide bitiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarıdan çoğunu bitirdik. E, buradaki durum da bu. Neler e, yaptığımı ve neler yapacağımı işte bir videoda anlatıyorum. Şu anda e, neler yaptığımızı ve sonraki videoda e, hedefimizin ne olduğunu e, anlatıyoruz. Gene hangisine yeterse ikişer ikişer yükseltiyoruz. Burada günlük ortalama bir milyon iksir kazanıyoruz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi iki gün var. iki günde iki milyon yapıyor. Bu dört buçuk milyon, beş buçuk, altı buçuğa kadar çıkıyor. Yani yıldız savaşı haricinde hiçbir savaş yapmamıza burada gerek kalmıyor. Bugünlük anlatılacaklar bu, bu kadar arkadaşlar. Şu anda ek olarak anlatılacak herhangi bir şey yok. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.